Samet.
Ah. Of.
Herkese merhaba arkadaşlar. Müsait Sözü'ne hoş geldiniz. Ben Barış. Return to Moonbase dokuz alt map'teyiz. Hemen ortaya gideceğim. Sonra burada rotam yok ya. ikiden giderim artık. Tam belirgin bir rotam yok yani. Tier ikileri biliyorum ama e, neyse. Şimdi gençler e, bir konu hakkında konuşacağım ama bir konuya da değine, değine, yani değmeden gitmeyeceğim yani. Öyle söyleyeyim. Öyle söyleyeyim. Ee, şimdi gençler like'larımız düştü yine. Ee, bu arada bu texture pack benim. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Gençler like'lar düştü. Ee, cidden düştü artık yani ben bunu nasıl diyeceğim bilmiyorum. Yani düş, düştü gençler. Nedense böyle bir şey oldu. Maalesef. Ee, ben üzülüyorum zaten. Ee, yorumlar da düştü normal olarak. Yani o yüzden gençler lütfen like ve yorum atın. Ee, ve şimdi hemen gençler Facebook sayfası açtım. Ee, ekrana çıkan linke basarak Facebook sayfamıza gidebilirsiniz ve beğenmeyi unutmayın. Ee, mod alımı yapacağım. Mod alımı yapacağım ve çakmağını gördüm. Ee, alacağım mod. Güzel capsler paylaşan. Ee, alacağım ve texture pack'imi orada paylaşacağım. Şu an benim skinim zaten sarı. Ee, ve ben sarı üzerine bir texture pack yaptım. Ya yaktığından oldu işte ya. Üf. Sanki yirmi can gidecek. Gel öleceksin. Öküz. Gel şuraya zaten. Senin kafan bozuk. Heh. Seni öldüreceğim yani, istediğin kadar kaç da. Seni öldüreceğim. Ha, sıçtın. Öküz. Yani salak çıktı bayağı. Şunu açalım. Dediğim gibi gençler şu, bu arada yukarıda adam var. Like'lar düştü, o yüzden lütfen like'lara abanmayı unutmayın. Ve ananı yiyeyim ya. Ananı yiyeyim yiyeyim böyle öpeyim. Yalayayım böyle yalama yalama. Ya taş kılıcım. Tamam. Daha demin yumrukla vurdum, nasıl olduysa artık. Oha. Kestim. Çok güzel. Son dakikada şu arkadaş fena geçirdi. Onun dışında iyiyiz. Ee, tamam ya, güzel.
Allah'tan tekin seti şey daha iyi değildi. Çünkü bu ilk kesim setiydi. Bir de onun gibi arkadaşı da olsaydı büyük ihtimalle ölmüştüm şu an. Ee, gençler dediğim gibi aşağıdan lütfen Facebook sayfası beğenmeyi unutmayın. Mod alımı yapacağım. Ee, en fazla iki yapacağım. İki kişi olacak. Caps'ler paylaşacak. Yani ki sadece caps'ler değil, ben oraya e, texture pack'im, yani şu an kafamda bitti ama bir şey ekleyebilirim. Yani bu texture pack'i orada paylaşacağım. Altta işte veya sağda solda çıkan bir linke tıklayarak Facebook sayfamıza gidebilirsiniz. Altta da linkini koyacağım. Ee, ananı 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 ananı. <gasps> Oha! Oha four. Oha! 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 İlk elden çıkaracağım. İlk elden çıkaracağım. Çok süper. Fena kestim yalnız şu an ego falan diyecekler. Ama cidden iyi taktik yaptım orada ya. Yani Allah'tan alttan vurdum da baya bir dezavantajım oldu. Gapple'ım da var, çok güzel. Umarım team değillerdir, teamler belli kafalardan. Ee, ölsem de bu videoyu koyar mıyım? Ko- Çünkü ölmek istemiyorum. Düzgünce oynayacağım oyunumu. Ee, şimdi ilk elden çıkarsam çok güzel olur. Umarım setleri kötüdür. Ama büyük ihtimalle iyidir. Şuraya bakalım. Tamam, sıkıntı yok. Bir kalp eksik, o da dolar şimdi. Ee, M C Team. Büyük ihtimalle siz teamsiniz de. Teamsiniz siz. Al. Evet, hacker koyacağım. Allah'ıma koyacağım. Koyacağım. Kaç kaç kaç. Gapple yedim, kaç. Öldü, tamam. Sıra sende, gel bakalım. Öyle team işareti yok koçum. Evet, çok güzel. Rek yedik ve öldük. Koyacağım ya. Bu da makro herhalde. Tam çözemedim. Bu videoyu koyuyorum. Ee, çünkü bu aralar sınavlar var. O yüzden hani ben uğraş yani video çıkarmak zor zaten. O yüzden gençler kusura bakmayın, koyuyorum. Ee, dediğim gibi aşağıdan Facebook sayfasını beğenmeyi unutmayın. Ve lütfen like ve yorum atmayın. Gençler, like ve yorumlarımız düştü. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Ama durun, Batman'i çıkaralım. Batman kimse artık. Dur lan. Hı. Nerede benim yarasam? Bakın. Ya artık yani o kadar yarasa manyağıyım ki ben. Hadi görüşürüz gençler. Bay bay.